Arkadaşlar tekrar merhaba. En son dersimizde SQL Server'da AND ve OR operatörlerini işlemiştik. Açıyoruz SQL Server Management Studio'muzu. Yani basitten zora doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz Microsoft firmasının geliştirmiş olduğu AdventureWorks veri tabanı indirmiştik. Bunun üzerindeki işlemleri yapıyorduk. Bunu niye yaptık? Çünkü çok kalabalık ve sistemsel bir veri tabanı oluşmuş olmalı ki bunun üzerinde alıştırmalarımızı yapalım. Connect diyoruz. Evet arkadaşlar. Sorgularla gidiyorduk. Database'lerimiz burada. New query diyoruz tekrar. Şimdi ise OR operatöründe ürün listesini seçme işlemi yapan bir kaydın devre dışı bırakılması. Nasıl yapacağız bunu? Yine her zamanki gibi select cümlemiz var. From. From'dan sonra biliyorsunuz hangi tablo? Yani ilk önce isterseniz veri tabanımızı seçelim. Ne kullanacağız? Use. Use diyoruz. AdventureWorks. AdventureWorks'u kullan ve koda git diyoruz. Daha sonra hangi tabloyu kullanacağız? Her zamanki gibi production.product tablomuzu kullanacağız. Hangi alanları getireceğimizi yazıyoruz bu kısımda. Hangi alanların gelsin? Yine product ID gelsin. Product ID. Daha sonra ismi gelsin ürünün ve product number gelsin, ürün numarası. Seçiyoruz bunu da. Burada where koşulumuzu da kullanıyorduk biliyorsunuz. And ve or operatörleri where koşulumuz. Diyoruz ki product ID Product ID küçükse sıfırdan ya da 1 eşittir 1 ise kodumuz bu. Bakalım ne getirecek bize. Evet arkadaşlar. Sıfırdan küçük olanlar dedi. Ama hepsi geldi. Yani şu koşulu yazdığımız zaman yazmış olduğumuz kelime sorgumuz devre dışı bırakılıyor. Şimdi karşılaştırma operatörlerini göreceğiz. Onları şöyle bir notepad'de ben yazayım sizlere. Biraz daha görsel olması için. Neler bunlar arkadaşlar? Operatör ismimiz ve anlamı. Küçüktür, büyüktür, eşit. Daha sonra küçük eşitimiz var. Büyük eşitimiz var. Eşit değil var. Şu da aynı anlama geliyor eşit değil de. Ve like metin karşılaştırma operatörü. Şöyle anlamlarını da yazalım. Tamam, şöyle yapalım biz. Anlamı küçük. Daha sonra büyük. Şu bildiğimiz gibi her zaman eşit. Küçük eşit. Bunları hep veri tabanımızdaki kayıtlarımızı getirirken o kadar ihtiyacımız olacak ki arkadaşlar. Çok işlevsel, eşit değil. Bizim işimizi kolaylaştırıcı. Bu da eşit değil arkadaşlar. Bu da metin arama yapmak için yazalım. Metin arama.
Alfabetik. Yine AdventureWorks'u kullanarak birkaç örnek yapalım arkadaşlar. Şu anda AdventureWorks veri tabanındayız. Ürünler tablosunda Product ID 5'ten küçük olan kayıtları listeleyelim. Arkadaşlar, size tavsiyem önce anahtar kelime. Ne var? Select var. Daha sonra hangi tablo? Daha sonra koşulumuz. Tablomuzu seçelim. Özür diliyorum çok. Evet, tablomuzu seçelim. Product tablomuz her zamanki gibi onu kullanıyorum genellikle. Production nokta product. Evet, tablomuzu seçtik. Hangi alanlar gelsin? ID ile name. Product ID gelsin. Ve name kolonlarını istiyorum getirmek. Ve koşulumu yazıyorum. Ne demiştik? Product ID küçükse eğer, Product ID küçük olan 5'ten. Yani şu kolondakilerin 5'ten küçük olanlarını getirmek istiyorum. Çalıştırıyorum sorgumu. Evet, 5'ten küçük kayıtlar geliyor. Bu birinci örneğimiz olsun. Ne yaptık? Product ID ve name alanlarını aldık. Tablomuzu belirledik. Product.product tablomdan al. Ama Product ID 5'ten küçük olanları getir ve sağladı. Aynı şeyin 5'ten büyük olanları istiyorsak onu da sadece operatörümüz kullanarak görüyorsunuz ne kadar işlevsel olduğunu. Evet. Nasıl bizim where'imiz, from'umuz, select'imiz anahtarsa şuradaki operatörler de o kadar önemlidir arkadaşlar. Üzerinde durmaya değer. Şimdi Product ID 4'e eşit olan kaydımı istiyorum mesela. Yine select diyorum. From hemen seçelim. Production nokta product tablomdan getir. Hangi alanları getir? Yine Product ID'im gelsin ve adı alanı gelsin diyorum. Nereden getireceğiz bunları? Yani hangi koşulla? Ne demiştik örnekte? 4'e eşit olanları. Yani Product ID eşitse eşittir operatörünü kullanıyorum ve sorgumu çalıştırıyorum. Evet. Binlerce kayıt varken biz hemen ulaştık. Eğer ben bu dili bildiğim takdirde isterse milyonlarca kayıt olsun yönetebilirim arkadaşlar veri tabanımı.
Diğer örneğe geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi tabloda Product ID değeri 316'dan küçük ve eşit olan kayıtları getirelim. Yine aynı cümlemiz. Select from, hemen tablomu yazayım. Production.product. Neler geliyordu? Product ID'yi kullanıyordu. Bir de adı alanını kullanıyordu. Evet, koşulum neydi benim? Where product.